Yeni bir gün, yeni bir yolculuk Scania R beş yüz aracımızdan beraber gerçekleşecek. Hemen aracımızın içerisine geçelim, vitesimizi verelim. İmdat frenimiz zaten salık. Yavaştan şehrimizden kalkalım ve yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Yine karlı bir havada devam edeceğiz bugün de. Abi kar yağıyor, kar peşimizi bırakmıyor. Artık kış geldi. Tabii her yerde kar da yağmaya başladı. Yolda izli olan arkadaşlar varsa, işte aileleriyle bir yerlere gidenler. E, bu arada şey de yaklaşıyor zaten. Ara tatil de yaklaşıyor. Gerçi iki hafta mı ne varmış ona. Neyse, yılbaşında bir yerlere gidecek olan arkadaşlar falan varsa kesinlikle dikkat etsinler yolda yolculuk yaparken falan. Allah korusun. Bak bunun gibi kaza olabilir yani, Allah korusun diyorum. Tam Allah korusun dediğim anda da böyle kafama vurdu, böyle kaza atlattığım için de yani artık bilmiyorum. Ben mi bahtsızım, ben mi şanssızım, gerçekten hiçbir fikrim yok ama ben gerçekten şanssız bir insanım. Bak nasıl da kayıyor, görüyorsun değil mi? Az bir şey dönüşte bile direkt araç kızaklayıp kendini atmaya meyilli. Her neyse, dediğim gibi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Yine iki üç gün bu şekilde videolar gelecek demiştim. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi yılbaşına özel bir şey bekliyor olabilirsiniz benden. Beklemeyin arkadaşlar. Yılbaşına yine özel bir şey yapmayacağım. Öyle düz bir şekilde gideriz. Ee, yani bu yıl içerisinde neler yaptım? Yani inanın şöyle söyleyeyim. O, öyle bir özel bir video yapmaya hiç hevesli değilim. Yani onu söyleyeyim direkt. Öyle bir video gerçekten içimden gelmiyor. Ee, ama belki belli de olmaz. Belki de aklıma bir fikir gelir, bir anda öyle bir video çekebilirim sizlere. Ama dediğim gibi yılbaşıyla alakalı bir video yok. Belki yılbaşı günü, yani yarın bir video bile gelmeyecektir. Ananı avradını, durmuyor, durmuyor. <laughs> Ana nereye girdim öyle ya? Bugün gerçekten sıkıntılı bir gündeyiz galiba. Araba ne duruyor ne bir şey dönebiliyorum ben. Ne oldu bana ya? Baba durmuyor, dur. Hiçbir şekilde durmuyor araba. Neyse şuradan bir rahatlıkla bir dönebilirsem. Dümdüz gitti ya böyle. Lan dönebilirim. Bak kardeşim bugün gerçekten çok sıkıntılı bir gün. Ha, öleceğiz kalacağız yolda izle de bak. Hani sevenlerimize yazık olacak ya. <laughs> Her neyse arkadaş, umarım direksiyonu görüyorsunuzdur rahat güzel bir şekilde. Işığı yakmadım gerçi ben odanın ışığını, niye unuttum onu ya. Neyse kısa bir yolculuk olacak zaten, o kadar da uzun bir yolculuk değil. Yine de dikkat edelim biz yolculuğumuza. Yolculuk yaparken araç falan viraja girdiği zaman dönmüyor. Bu gerçekten sıkıntı. Monte ile kadar gideceğiz. Kısa bir yolculuk arkadaşlar. Yaklaşık altı ya da yedi kilometrelik bir yol olması lazım bu. Yani bu da yolun mesafesine göre on dakikayı falan buluyor ama benim o sürüşüme karşılık bu yolculuk biraz daha erken bitecektir diye düşünüyorum. Bir önceki video garip bir şekilde bir tık daha izlendi. Onun başlığından dolayı ben öyle hissediyorum o videoyu. İşte neden izlenmiyorum adlı bir başlıktı o. Sağ olun işte aranızda abi sen video çek biz izleriz diyen arkadaşlar vardı. Senin muhabbetin sarıyor diyen arkadaşlar vardı. Evet yani çok sağ olun. Ya dediğim gibi toplasan üç elin parmağın, ya bir elin par nasıldı? beş elin bir parmağını geçmiyor. beş el değil iki elin. Ebesinin nikahı işte öyle bir deyim var ya, ha o deyimden bahsediyorum.
E, geçmez yani. yüz kişi, yani yirmi yedi bin kişi de işte yüz kişi falan anca çıkıyor da. Her neyse, böyle bir olaydı. O videoda ilginç bir şekilde yani birazcık izlendi. Yani tatmin edici bir şey seviye değil ama yine de oradan izledi ve dinlemişler arkadaşlar. Hani o şekilde bir de hani yorum da yapmışsınız. Güzel desteklerinizi de göstermişsiniz. Eyvallah, sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu da öyle sıradan bir video. Yani normal şey videoları gibi beklemeyin. Zaten ben videolarımı çekerken çok seri konuşabilen bir insanım. Diğer insanlar gibi iki saat mıy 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 diye bir video çektiğim görülmedi. Yani varsa da çok morale, moralim bozuk olduğu zamanlar sadece video olsun diye videoyu çektiğim zamanlar olabilir. Ama onun haricinde ben yavaş zaten videolarımı hep seri bir şekilde konuşuyorum. Konuşurken de zaten farklı şey kelimeler söylüyorum. Onları tekrar düzeltmeye çalışıyorum falan. Böyle olaylarım yaşanıyor tabii ki de. O olur ya, insanlık hali. Tüm cümleleri aynı anda hızlı bir şekilde konuşarak izleyiciye ya da karşındaki kişiye aktaramazsın. Öyle bir durum söz konusu değil. Ben de elimden geldiğince hani düzgün kelimeleri bir araya getirerek sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu videoda da yine montaj yok. Bir de montajsız olarak bunu başarabilmek ayrı bir durum zaten. Hani kendimi övüyormuş gibi oluyorum ama alakası yok arkadaşlar. Ben kendim orijinalde böyle olduğum için, yani böyle yapabildiğim için sizlere bunu söylemek istiyorum sadece. Öyle de bilinsin. Onun haricinde arkadaşlar yılbaşı gerçekten dediğim gibi artık geldi. Bugün ayın, e, siz bu videoyu izlediğinizde ayın kaçı? otuzu. E, otuz birde yılbaşı gecesi oluyor işte. Yani bir gün var. Bugün cuma, yarın cumartesi. Videoyu da kaç gibi çekiyorum şu an? üç buçuk. Ee, aynen üç buçuk civarı falan çekiyorum. Hatta dörde yirmi var şu an bu videoyu. Şu an şu dakikada dörde yirmi var. Onu da söylemiş olayım. Yani yaklaşık bir iki saat sonra, hatta bir buçuk saat sonra falan siz bu videoyu izleyeceksiniz YouTube kanalımızda. Yani saat yedide şey beşte yayınlanacağına göre büyük ihtimal sorun olmazsa. Yani o saatte izlemeye başlayacaksınız. Yani yeni bir e, kısa bir süre içerisinde bu videoyu çekiyorum ve sizlere yayınlıyorum. Sizin ananıza... Allah Allah! Allah Allah! Sistem bir şey de görünmüyor. Kaza da yaptık. Bugün gerçekten belalı bir yolculuk oluyor abi. Arabanın içinden geçtim ya. Neyse, sıfırdan hayata bağlantılı olmadığı için kazalar falan umurumda değil. Şu an dümdüz gidebiliyorum. Yardıra gide yardırıp gidebiliyorum. O seri bitti çünkü sonuçta. O seriyle bir bağlantım yok. O yüzden çok rahatım ya şu an. Herhangi bir problemim yok arkadaşlar. Bugün anlatabilecek olduğum bir şey de yok. Öyle sadece <laughs> ya az önce dedim yani boş video işte ne bileyim. Aynı o boş video bu şu an galiba ya. Gerçekten boş video. Hani videosu diye atıyorum falan. Öyle bir olay var. Neyse arkadaşlar ben e, videomu çekeyim, yayınlayayım. İsteyen arkadaşlar izlesin, desteklerini göstersin, yorumlarını yapsın, yetiyor bana. Onun haricinde farklı da bir konum, durum yok. Şu aracı bir kez de dışarıdan göstereyim. Baya kötü bu arada hava. Sislerimiz falan da şu anda aracımız da yanıyor.
Ulan be, şu aracı ne güzel almıştık roleplay işte. Yüksel vardı, Oğuzhan vardı. Oğuzhan aracın satıcısıydı. Yüksel de benim arkadaştı işte. Skyline'i kullanıyordu ya. Allah aşkına ne güzeldi o, o video falan. Böyle bir eğlenceli video çekmek isterdim yılbaşına. Ekstra. Yani yılbaşına özel değil ama yılbaşında böyle bir video yayınlamak isterdim. Dur bakalım yarın ne oluyor ya. Bizimkiler belki müsait olursa bir şeyler çeker. Müsait olmazsa yine böyle standart bir videoyla beraber o günü de geçirmiş olalım. Çünkü yılbaşı kutlamak gerçekten saçma sapan bir şey. Yani bilmiyorum. <sighs> Kutlamak, ya kutlayanlar var tabii. Yani orası da ayrı bir durum. Var ama kutlamak bir şey yok ya. Ömründen ömür gidiyor sadece. Bu başka bir şey yok. Yılbaşından tek beklediğim şey şu. Yılbaşından hiçbir şey beklemiyorum ama bende olanları da götürmesin. Tek dileğim bu. Tek isteğim de bu. Yılbaşından. Olay budur. Şimdi alt yoldan gideceğiz. Birazcık yavaşlamam lazım benim. Arabanın frenine basıyorum ama fren yok. Zortluyor direkt araba. Buradan bir gidelim. Frene koyduğum an araba daha da hızlanıyor. Şey gibi ya. Tofaş gibi oldu bir an. Frene koyuyorum. Araba daha da hızlanıyor. Daha da hızlı gitmeye başlıyor. Öyle egzantrik bir durum var. Buradan yavaş girmem lazım şu yola. Çünkü gerçekten araç kaydığı zaman toplayamaya, toplayamayabiliriz burada. bir milyon iki yüz üç bin kilometrede aracımız baya baya da gitmiş kardeşim. Yani durmayayım be. Duramıyorum ki zaten. Duramıyorum ki. Roket gibi gidiyor araba. Neyse yapacak bir şey yok. Kar vakti kırmızılara pek de uyamayacağız açıkçası. Cezasını da gönderirlerse de öderiz. En azından para kazanabiliyoruz şimdi. Böyle eksiye düşecek ki. Nerede abi? Bırak artık banka. Banka benden borç alsın artık ya. Ben niye bankadan borç alayım? Zenginlik var şu an. Öyle bir durumdayız. Hayırlısıyla sıfırdan hayatta o şekilde bitirmiş olduk. Dediğim gibi bu videolar sıfırdan hayata ait değil. Son zamanlarda son çektiğim videoların hiçbiri sıfırdan hayata ait değil. Bunlar tamamen Grantopya'da çekilmiş olan bağımsız videolar. Yani birazcık da hani böyle tek düze video çekmek istedim ki çünkü gerçekten kafayı dinlemek istiyorum. Gerçekten hani biraz daha sakin içerikler üretip diğer videolar çekiliyor. Evet güzel de oluyor. Ama onların montajı çok yoruyor. Böyle bir durum var. Bir de hani uğraşıyorsun. Her zaman söylemiş olduğumuz gibi uğraşıyorsun. Karşılığını alamıyorsun. Alamadığın zaman hiçbir anlamı kalmıyor. Bundan dolayı da birazcık daha sakin videolar çekmeye çalışıyorum şu anda. Ee, aracımızı şuraya park edecekmişiz. Şöyle bir dönüş yapalım oraya. Ananı avradı. Yok ya yok, ben kasap kasap lobiyim bugün ya. Bugün kasap gibi yolculuk yaptık ya. Olay direkt o. Abi nasıldı bugün? Kasaptım kardeşim, kasap. Bugün kasaptık. Karın şuraya birikmesi de çok güzel bak. Aa, yavaş yavaş yavaştan bir de siliniyor. Neyse aracımızı arkaya doğru bir götürelim, park yerine park edelim. Daha sonra videomuzda noktalarız inşallah. Kasap lobi iş başında kardeşim.
Tamam, şöyle güzel güzel geri gelelim. Güzel güzel. Çok iyi geliyorum. Bu arada ben bayağı iyi gelirim ha. Onu da söyleyeyim. Geri, geri uzmanım ya geri kısmında. Ömrüm seninle geçsin. Geçsin istiyorum. Tak. Nasıl? Oğlum yapıyoruz bu işi de şuradan baktığım zaman birazcık şey dışına olsun olsun hiç önemli değil. Camımızı kapatalım. Neyse arkadaşlar, güzel bir videoydu. Yine değişik bir içerikle karşınızda oldum. Kısaydı bu da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.